Toki hangi şehirde, hangi ilçede satışa çıktı diye sürekli dört bir yanı kolaçan etmekten yoruldunuz mu? Her gün farklı bir siteye bakıp, acaba benim şehrimdeki ilanı kaçırdım mı diye endişeleniyor musunuz? Artık bu belirsizliğe son veriyoruz. Aradığınız tek bir yer var, o da TOKİ'nin kendi resmi web sayfası. Çoğu kişi farklı haber sitelerinde kayboluyor ama en güncel, en doğru ve tek resmi kaynak her zaman TOKİ'nin kendi sitesidir. Başka yerlerde gördüğünüz haberler bu resmi siteden saatler, hatta bazen günler sonra yayınlanmış olabilir. Bu da o kritik başvuru süresini kaçırmanız anlamına gelebilir. Peki bu sorgulamayı tam olarak nasıl yapacağız? Adım adım gidelim. Tarayıcınızı açıyorsunuz ve arama çubuğuna toki.gov.tr yazıyorsunuz. Bakın, com değil, gov. Bu devlet sitesi olduğunu gösterir ve güvenilirdir. Ana sayfaya geldiğinizde menüde gözünüze hemen çarpacak bir bölüm arayacaksınız. Talep ve satış veya satışlar ya da güncel projeler gibi bir başlık. Genellikle ana sayfada büyük bir harita ya da bir duyurular bölümü olur. Talep ve satış bölümüne tıkladığınızda karşınıza genellikle Türkiye haritası ya da illerin listesi çıkar. Burası çok önemli. İlgilendiğiniz ili seçiyorsunuz. Diyelim ki Ankara'yı seçtiniz. Karşınıza Ankara'daki tüm aktif projeler dökülür. Sadece satışta olanlar değil, bazen planlama aşamasında olanlar veya başvurusu bitenler de görünebilir. Sizin odaklanmanız gereken yer satış duyurusu veya başvurusu devam eden projelerdir. Projenin üzerine tıkladığınızda satış duyurusunun PDF yani PDF belgesini göreceksiniz. Bu belge sizin kutsal kitabınız. O ilanda hangi bankanın aracı olduğu, başvuru tarihlerinin ne zaman başlayıp ne zaman bittiği, peşinat oranları, taksit seçenekleri ve en önemlisi o projeye ait özel şartlar yazar. Size bir arkadaş tavsiyesi vereyim. Sadece kendi ilinize bakmayın. Bazen komşu ilçelerde, hatta komşu illerde çok güzel fırsatlar çıkabiliyor. Eğer ikamet şartı esnekse veya o ilde de nüfus kaydınız varsa şansınızı artırabilirsiniz. Ayrıca e-devlet üzerinden de toki başvuru hizmetlerini ara ara kontrol edin. Bazen başvurular doğrudan e-devlet üzerinden de başlayabiliyor. Bu yüzden hem toki.gov.tr sitesini hem de e-devlet kapısını favorilerinize ekleyin ve haftada en az bir iki kez kontrol etmeyi alışkanlık haline getirin. O ilanı kaçırdım stresi böylece ortadan kalkar. Unutmayın, doğru bilgiye ulaşmak bu işin %50'sidir.